Evet, değerli tüketiciler. Şimdi kombimizin içini görüyoruz. Florya Şenlikköy'de büyük bir 150 metrekare bir daireye geldik. Eski döküm petekler var burada. Eski bir bina ama gerçekten büyük bir daire. Burada Vaillant Turbo Tec Plus bir cihazımız var. Cihazımız şu anda yanıyor. Bizim geldiğimizde şuradan çatıdan zamanla su gelmiş, kombinin üzerine akmış ve şurada eski fanı göstereyim. Bunu yakmış. Biz de ne yaptık? Yeni bir fan motoru aldık. Eskisini de değiştirdik. Gayet de şu anda ya adamlar yapmış zamanında, 15-16 yıl olmuş bu cihaz çıkalı ama gayet sağlam. Şöyle içini göstereyim. Özellikle şu pirinç gövde, şurası pirinç, işte bakır gidiş dönüş hatları. Ve tabi içi biraz pis. Bunların bakımının yapılması gerekiyor. Her zaman söylüyoruz. <clears throat> Biz bakacağız ki o da bize bakacak. Yani Vaillant bu işi yapıyor. Adamlar her şeylerini muntazam bir şekilde yapıyor cihazın. Buradan yine söylüyoruz. Bakım, bakım, bakım. Bakımları yapacağız dostlar. Tasarruf dolu günler diliyorum inşallah.